Değerli dostlar, herkese merhaba. K C K ana davasında hakkında verilen dokuz yıllık hapis cezasının onanması üzerine milletvekilliği düşürülerek tutuklanan H D P'li Musa Farisoğulları tahliye edildi. Bu arada bizlere destek olmak için beğen butonuna basıp kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Yargılandığı K C K ana davasında verilen dokuz yıllık hapis cezasının Yargıtay tarafından onanmasının ardından vekilliği düşürülen H D P Diyarbakır eski milletvekili Farisoğulları dört Haziran iki bin yirmi tarihinde Diyarbakır'dan Ankara'ya giderken gözaltına alınmıştı. Farisoğulları daha sonra Diyarbakır T tipi kapalı cezaevine gönderilmişti. Bağımsız yayınlarımızı desteklemek için beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.